Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yok.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Boş değil mi?
Boş. Sağ olun, hoş geldiniz.
Sandığı biraz ortaya alalım değil mi?
Sayın Başkanım.
Pardon.
Sayın Başkanım. Bir de buraya bakın.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Sağ olun.
Efendim,
Hayırlı uğurlu olsun. Kısa zamanda sonuçları öğreneceğiz ve Türkiye yoluna devam edecek. Öncelikle Türk halkı demokratik hakkını 14 gün içerisinde iki kez ortaya koyacak ve netice itibariyle ülkemiz bu seçimden sonuç ne olursa olsun bir başka zorlu sürecin içerisine girecek. Kim Cumhurbaşkanı seçilirse seçilsin çok ağır sorumlulukları üstlenecek bir yönetimle yola devam edeceğiz. Dileriz ve Zafer Partisi olarak bunun mücadelesini verdik. 21 yıllık yorgun bir yönetimden sonra Türkiye yeni bir yönetimle yola devam etme şansını bulur. Seçimlerde bunun için Türk halkının iradesini gösterdiği anlar ve umarım yine Türk halkı bu anı doğru değerlendirir, bugünü doğru değerlendirir, doğru tercihi yapar. Her zaman doğru tercih yapıyor muyuz? Her zaman doğru tercih yapmıyoruz. İnşallah bu sefer yaparız. Teşekkür ediyorum.
Adamsınız hocam, adam.
Nereden takip edeceksiniz? Genel merkezde mi olacak?
Zafer Partisi Genel Merkezi'nde arkadaşlarımızla birlikte izleyeceğiz seçimleri. Evet. Peki, iyi günler. Sağ olun.
İmzanızı alabilir miyim?